Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nahl suresi sekseninci ayet. Allah size evlerinizden bir huzur ve dinlenmeniz yeri yaptı. Hayvanların derilerinden gerek yolculuğunuzda ve gerekse konaklama zamanlarınızda kolayca taşıyacağınız hafif evler, çadırlar vesaire ve yünlerinden, yapa, yapağılarından ve kıllarından bir süreye kadar giyecek, kuşanacak, serilecek ve döşenecek bir eşya ve ticaret malı yaptı. Allah yaptıklarınızdan sizin için gölgeler yaptı ve sizin için dağlarda barınaklar yarattı. Sizi sıcaktan koruyacak elbiseler ve savaşta sizi koruyan elbiseler, zırhlar yarattı. İşte böylece Allah Müslüman olasınız diye üzerinize nimetini tamamlamaktadır. Evet, Allahu Teala burada vermiş olduğu nimetlerden sayıyor. Bu sure dedik, Nahl suresi. Allahu Teala bütün vermiş olduğu nimetleri bir bir sayıyor. Bu nimetlerden birisi de demek ki Allahu Teala bize evler yapmamızı ilham etti. Evler yapıyoruz. Allah evlerimizde huzurla dinlenmemizi sağlıyor. Hayvanlar verdi. Hayvanların derilerinden birçok e, ayakkabıdır vesairedir, çadırdır, değişik değişik şeyler, çantadır yapıyoruz. Tüylerinden, yünlerinden elbiseler yapıyoruz. Bunları Cenab-ı Hak hep ben veriyorum size. Haberiniz olsun diyor. Allah e, yarattıklarından sizin için gölgeler de yaptı diyor. Dağlarda barınaklar yarattı. Evet, Allahu Teala gölgelikler vermeseydi halimiz nice olurdu. Bizi sıcaktan koruyan elbiseler yarattı. İşte böylece Allah Müslüman olasınız diye üzerinize nimetlerini tamamlamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde, üç yerde geçiyor. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız diyor ayette. O kadar çok nimet var ki. Ama işte düşünen nerede? Hani nerede? Kimse düşündüğü yok. Evin önünde günde üç beş tane, e, bazen altı yedi tane, bazen sekiz on tane atık oluyor. Niye on birincisi yok diyor, niye on beşincisi yok diyor. İnsanlar maalesef Ee, eskiden bir kuru ekmek bulsalar şükrederlermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde üç gün ocak yanmazmış en az. Üç günde bir, dört günde bir bir şey pişermiş. Bu derece e, fakirlikler yaşamışlar. Çanakkale Savaşı'nda askeriyenin kumanyası şöyleymiş. Sabahleyin yok. Öğlenlediği e, bir parça ekmek, biraz hoşaf. Akşam işte buna benzer. Yani üçüncü bir katık yok. Katık da zaten katık değil yani. Buna benzer yokluklarla doğru dürüst giyecekleri elbiseler bile yok. Doğru dürüst bir silahları bile yok ama vatan elden gitmesin diye gece gündüz savaşmışlar. Ee, öyle bir yürekli bir iman varmış. Gerçekten. Bizde de nimet çok, maalesef azgınlık da çok. Şükreden çok az insan var. Habire daha fazlasını, daha fazlasını istiyoruz. Bizi bu hale getirdiler. Televizyonlarda, şurada, burada hep harcamaya yönelik, e, müsrifliğe yönelik bir hayat tarzı, e, lüks hayata yönelik bir hayat tarzı aşıladılar maalesef. Buna karşı eğer yüz çevirirlerse artık senin üzerine düşen ancak apacık bir tebliğdir. Evet, peygamberlerin ve peygamberlerin varislerinin yapacağı tek iş tebliğdir. Yani hakkı söylemektir. İster tutarlar, ister tutmazlar. Peygamberler çok çalışmışlar. Dün de söyledim ya, bazı peygamberlerin bir, bir tane bile ümmeti olmamış. Gece gündüz çalışmışlar. Anlatmışlar, anlatmışlar. İnanan olmamış. Bazılarına biraz olmuş, bazılarına biraz daha fazla olmuş. Onun için biz de bir Müslüman olarak bildiklerimiz doğruları, hakkı, hakikati, ayetleri, hadisleri etrafımızdaki insanlara söyleyeceğiz. Hiç çekinmeden söyleyeceğiz. Hiç acaba e, bu şöyle mi olur, böyle mi olur demeyeceğiz. Adam faizci. Faiz haram arkadaş, faiz haram diye bağıracağım. Ha, üzülüyor. Üzülürse üzülsün, öbür tarafta zaten yanacak. Maalesef değerli kardeşler. Yok faiz söyleme, yok açıklığı saçıklığı söyleme. Bir kadının başını açması, kolunu açması haram.
Ama gel gör şimdi evlerimize bakın. Her birimizin evlerine gelinimiz, kızımız yarı çıplak, yarı açık. Ne olacak bu hal bilmiyorum yani. Cayır cayır yanacaklar işte, ne olacak? Sen de söyleyeceksin ama bir ana, baba, dede olarak. Yok yok üzülmesinler. Ya şimdi üzülsün, sen görevini yap. Yarın hesap gününde e, sorguya çekildiğinde Ya Rabbi ben çok uğraştım ama bu laf anlamadı dersin. Ama söylemezsen olmaz. Sabah namazına Allah razı olsun ne güzel geliyorsunuz. Acaba kaç kişi eşini, kızını, oğlunu kalk oğlum, kızım namaz diyor. Ya da sessizce aman rahatsız olmasınlar diye mi çıkıp gidiyor? Bunlar maalesef dertlerimiz değerli kardeşler. Rabbimiz her yerde, her zaman hiç çekinmeden Allah'ın ayetlerini söyleyen e, ihlaslı müminlerden eylesin.
Amin.
Ya Allah'ın kitabı açık, hadisler açık. Onlar Allah'ın nimetlerini tanırlar, itiraf edenler sonra da onu inkar ederler ve birçoğu kafirdirler. Bir günde gelecek ki her ümmetten bir şahit getireceğiz. Artık o inkar edenlere ne izin verilecek ne de özürleri kabul edilecek. Ve o zalimler azabı gördükleri zaman artık o onlardan ne hafifletilecek ne de kendilerine mühlet verilecek. Ve o Allah'a ortak koşanlar, ortak koştukları putları gördükleri zaman Rabbimiz işte bunlar seni bırakıp da kendilerine taptığınız ortaklarımızdır diyecekler. Putlar dile girecek biliyor musunuz? Putlar, yapılan bu putlar diyecek ki Ya Rabbi seni bıraktılar bana taptılar. Ben tapın demedim. Hatta İsa Aleyhisselam'la ilgili de ayet var. İsa Aleyhisselam Allahu Teala diyecek ki ey İsa sen mi söyledin bana tapın diye? Diye böyle soracak. İsa Aleyhisselam da diyecek ki Maide suresinin son sayfasına bakın. Ben o, o ayetleri okuyunca gözlerim yaşarır. İsa Aleyhisselam da Ya Rabbi sen beni benden iyi biliyorsun. Ne söylediğimi de biliyorsun. Ben bunlara çok nasihatta bulundum. Bir olan Allah'a tapın. Başka şerikler koşmayın dedim ama benden sonra bunlar tuttular. Beni de bana da sana da iftira attılar. Benim söylemediğim senin şanına yakışmayacak sözler söylediler. Allah'ın oğludur dediler. Ben çok üzüldüm ee, Ya Rabbi diye ağlayacak.
Mahşer meydanında böyle hadiseler olacak. Ya değerli kardeşlerim. Ama bu zalimler bu tutturmuşlar haşa Allah'ın oğludur diye gidiyorlar. Ama Allah ne kadar merhametli ya kardeşler. Allah ne kadar merhametli. Bu kadar kafirliklerine rağmen, bu kadar Allah iftiralarına rağmen hala yağmur yağıyor bak. Niye? Allahu Teala dünyada nimetleri verdikçe verecek. Ahirette azabı şiddetli olsun diye. Dünyada kısma yok. Allah'ın rahmeti kafire de Müslümana da e, devam eder. Ama ahirette zerre miktarı onlara nimet yok. Evet. Koştukları ortaklar da onlara siz mutlaka yalancılarsınız diye söz atarlar. Ve o gün Allah'a teslimiyet sunmuşlardır ve bütün o uydurdukları şeyler kendilerini bırakacak, kaybolup gitmişlerdir. Rabbimiz bizi putperestlikten, her türlü şirkten, her türlü zulümden, küfürden, isyandan muhafaza eylesin. Neslimizi, evlatlarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, eşimizi, bütün bizden sonra gelecek yavrularımızı da her türlü şirkten muhafaza eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.